Yozgat'ta P K K istemiyoruz. Yozgat'ta P K K istemiyoruz.
Yakılarak öldürüldükleri gündür. Bu sebepten dolayı ki kadınlar için değişim, mücadele ve başkaldırı sembolü olan bugünü farklı yönlere çekecek anlayışları şimdiden kınıyoruz.
Emre, Adem. Arka tarafa geçin. Arka tarafa geçin.
Biz vicdanımızın sesini dinleyip bir daha kadınlara yönelik haksızlık, şiddet, istismar ve benzeri olayların yaşanmaması için bir farkındalık yaratmak isteğiyle birleştik. Amacımız herhangi bir fraksiyonun bundan fark sağlaması değildir. Dünyada ve özellikle de ülkemizde kadınlara karşı bu kadar adaletsiz koşullar mevcutken bunun için yapılan etkinlikler insan hakları gereği değil de başka noktalara çekmeye çalışmak, sebepsiz ve vicdansız insanların içindeki acıları göz ardı etmek ve sırf tepkiyle arzularını düşüp burada olarak yorumlamak gayet tabii kaçınılmazdır.
Buradan çıkacağınız mı lan?
Yaşadığımız coğrafyada maalesef her an kadınlara, kadınlar şiddete, tacize ve türlü türlü haksızlıklara maruz kalıyor. Bizler, bizler dünyanın pedofili olarak adlandırdığı ama ülkemizde hala çocuk gelinler olarak adlandırılan, küçük yaşta zorla evlendirilen, ellerine kitap kalem verilmesi gerekirken kına yakılan, ana babasının kucağında olması gerekirken kedilerinden çokça büyük canilerin koynunda olan, küçük yaşta hayatları karartılan bu kız çocukların dramlarına karşı sessiz kalan zihniyeti ve gereken yasaları çıkartmayıp bu canilere alenen destek sunan devlet organlarını kınıyoruz. Peki söyler misiniz? Siz ana çocukları kimden yanasınız?
Konuşma lan orada çocuğu!
Sizin aranızda kadın olsa. Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük!
O tarafa kaçtılar ya abi. O tarafa kaçtılar ya. Abi.
Bugün bizim arkadaşlarımızın ülkü ocaklarındaki Kadınlar Günü'yle alakalı, sekiz Mart'la alakalı programları vardı.
Adamlar
Yani e, onların üzerine buraya inilmiş falan filan da değil. Ama burada da bizim ülkücü gençlik burada kadın programı yaparken, Dünya Kadınlar Günü'nün programını yaparken beş tane çakal P K K'lıya da burada yürüyüş yaptırtmazlar. Yani bunda sıkıntı yok.
Başkanım, yazıları zaten.
ee, şöyle bir, şöyle bir Tamam. Ee, burada kavga, gürültü şu bu olacak hiçbir şey yok müdürüm.
Yani
Biz arkadaşlara söyledik gerekeni. Kendi programlarında işte karanfil dağıtıyorlar, gül dağıtıyorlar. Onları dağıtacaklar. Yani sizin hassasiyetiniz için de teşekkür ederiz.
Ortamını doğuracak şeyler kimseye faydası olmaz.
evet. Evet.
Tamam Metin abi. Ben gömleğim.
Yok.
Polis gaza getiriyor bak, dikkat edin bak.
Yok. Müdürüm zaten bugün bizim kendi programımız vardı.
Ha, tamam mı?
Şimdi buraya indik. Şöyle de bir şey var. Bunu size malumunuz biliyoruz takipçisi olduğunuzu, birilerinin, bölücülerin, şunların bunların.
Evet. Evet.
Ama o şekilde onlar da o ekibin içerisinde görünce ve so- pankart da sonradan geldi. Önce açmadılar. İşlerinde suçsuz insanlar var.
Şimdi arkadaşım bakın, biz onların hepsini takip ediyoruz. Hepsinin farkındayız.
Bizim sizden isteğimiz zaten onların burada yaşamaması müdürüm.
Arkadaşım bakın, biz gereken gereken ne varsa yaparız. Ama sizden beklediğimiz şu. Ee, diyorsunuz ya Türk ulusuna hizmet etmek. Türk ulusuna hizmet nasıl olur?
Amenna.
Soğukkanlılıkla, sağduyulukla olur. Değil mi?
Amenna.
Burada bir çatışma ortamına siz sebep olursanız o Türk halkına hizmet değil, ihanet olur arkadaşlar.
Müdürüm zaten orada saldırı yapmamamızın sebebi sizin önde olmanız.
Tamam. Tamam tamam İrfancığım.
Bakın içinizden bir iki arkadaş böyle saldırıya geçti, siz de gaza geldiniz.
Tamam. Olay bitmiştir.
Tamam. Tamam
Olay bitmiştir. Bir
Tamam mı?
arkadaşlar. Hadi tamam.
sıkıntı yok.
Rahat olalım.
Burası zaten Ege
Tamam mı?
Hadi.
Üniversitesi değil.
Değil arkadaşlar, burası Yozgat, sakin bir yer ya.
Yozgat, Yozgat'ta burada gelip P K K'lılar bir şey yapamazlar.
Sakin bir yer arkadaşlar.
Bundan müsterih olun.
Biz burayı huzurlu bir üniversite, huzurlu bir kent diye e, gurur duyuyorduk.
Yani siz gereğini yaptınız. İstiklal Marşı'nızı okudunuz.
Buna kimse gölge
Siz
Hadi.
düşürmesin lütfen.
vatanın bekçilerisiniz.
Size yakışan ne oldu? Tamam dağılabilirsiniz hadi.
Hadi. Teşekkür ediyoruz.
Size yakışan efendice dağılmak gari.
Sağ olasın.
Hadi.
Kendinize iyi bakın.
Bize yakışan, size yakışan.
Başkanım teşekkür ederiz.
Müdürüm teşekkür ederiz. Allah